Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Her an sizler için çalışıyorum. Bugün de sizlere sevilen dizi oyuncumuz olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali Çelikkol'dan daha bir yeni keyifli görüntüler paylaşmak istedim. Baba oğul birlikte gün geçirdikleri günden yepyeni paylaşımlarını yaptı. Ben de bu paylaşımı görür görmez hemen video şeklinde getirip sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.